Aşık Talibi ne güzel söylemiş. Dağa çıksam ayısı var, kurdu var. Düze insem sıtması var, derdi var. Köye gitsem tahsildar var, vergi var. Şaştım anam bu salgının elinden. 19 yıldır iktidarda olanlar dertlerimize derman olacaklarına ne yazık ki mağdurlar ordusu oluşturdular. İşsizler ordusunu artırdılar. Çünkü yaptıkları görevlendirmelerde ve atamalarda liyakate hiç özen göstermediler. Kendileri, yakınları varlık içinde yüzerken milyonların geçim derdini görmezden geldiler. İşçiyi, memuru, emekliyi dert sahibi yaptılar. Sanayicimizin, esnafımızın, çiftçimizin, besicimizin yatırım ve üretim şevkini kırdılar ama faiz lobilerinin ekmeğine yağ sürdüler. Devlet olarak zor günlerden geçiyoruz diyerek insanımızın adeta merhametine sığındılar aldıkları tedbirleri mazur gösterebilmek için. Ama vatandaşımıza bu zor günlerde ne yazık ki sırt çevirdiler. Vatandaşımızın derdi ile dertlenmeyi külfet görenler kendi itibarları için israftan da geri durmadılar. Bu perişan halin tek sorumlusu var. O da bugünkü iktidar. Allah aşkına bir ülkenin en az 5 yıl görevde kalması hukuken sabit kılınmış Merkez Bankası son 2 yılda 4 kere değişir mi ya? Merkez Bankası Başkanı sanki müsebbip o kişiymiş gibi önce faizleri düşürmedi diye bir Merkez Bankası'nı iskat ettiler. Sonradan da artıracak adamları bulup kendileri tayin ettiler.
Son değişikliğin bu ülkeye yüklediği külfet, doların gecelik 1 lira artışı ile tam 435 milyar lira olmuştur. 1 liralık artış. Bir gecede fakirliğimiz katlandı ama bu vahim durum iktidarın neredeyse umurunda bile olmadı. Bu keyfi yönetim sadece ekonomide mi? Hayır. Bu iktidar ne yazık ki her alanda keyfiliğin, ciddiyetsizliğin içerisinde bulunuyor. Mecliste yaşanan son hadise bunun en açık örneği. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bildiğiniz gibi maddelerinin görüşülmesine geçilmesi reddedilen güvenlik soruşturması kanun teklifi iç tüzüğün ve anayasanın aykırı hükümlerine rağmen ikinci gün AK Partili milletvekilleri tarafından yeniden gündeme getirildi, oylandı ve kabul edildi. Bu da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı tarafından doğru görüldü. Bu arkadaşlarımızda şu anlayış var. Yapmak istedikleri bir icraata yönetmelik izin vermiyorsa onu değiştirebiliyorlar. Ama kanun varsa kanunu değiştirmeden kendi fikirlerini uyguluyorlar. Anayasa varsa hiç umurlarında bile değil, hatta Anayasa Mahkemesi'nin artık mahkemesine artık ihtiyaç kalmadı, kaldırılsın diyebiliyorlar. Emin olun, dünyada bunun örneğine rastlayamazsınız. Değil sadece demokratik ülkelerde, antidemokratik ülkelerde bile rastlayamazsınız. Onlar da bir kılıf bulmaya çalışırlar. Bizimkiler kılıfa bile sığmayınca mahkemeye ilave edin gitsin diyebiliyorlar.
Muhterem arkadaşlarım, bu çok ama çok üzücü bir tablodur. Ve bundan sonra artık güvencemiz neredeyse kalmadı manasına gelir. Allah muhafaza etsin. Bundan dolayı Türkiye'mizin bir an önce hiç vakit kaybetmeden bu keyfilikten kurtulması gerekmektedir. İktidar ve onun küçük ortakları bu ülkeye yük olmaktan başka bir işe yaramıyorlar ne yazık ki. Ve inanıyorum ki bundan dolayı ilk seçimde milletimiz bu yükü sırtından atacak, bu yükten kurtulacaktır. Bu saydıklarım son birkaç haftada ve hepimizin gözü önünde yaşandı. Şairin ifadesiyle her şey biz yaşarken oldu diyoruz. Evet, bu doğru. Ama biz Saadet Partisi olarak tarihin ve milletimizin şahitliğinin huzurunda her şey biz susarken oldu dememekte kararlıyız. Biz haksızlıklar, hukuksuzluklar, keyfi tutumlar ve davranışlar karşısında bugüne kadar susmadık. Bundan sonra da susmayacağız Allah'ın izniyle. Buradan iktidara, iktidardaki arkadaşlara sesleniyorum. Yanlış yapıyorsunuz. Daha da kötüsü, yanlışlıkları bilerek, isteyerek, hatta inadına yaptığınız kanaati bizlerde hakim hale geldi. Biz Türkiye'nin böyle yönetilmesine razı değiliz. Gençlerimizin boğazının sıkılmasına hiçbir zaman rıza göstermeyeceğiz. İnsan üzülerek söylüyor ama adeta bir tanesi Balgat'ta, bir tanesi Söğütözü'nde olmak üzere iki siyasi parti dışındaki bütün partiler kapatılacak. Türkiye'de sessizlik hakim olacak intibanı doğurmaya çalışıyorlar birileri.
Bundan dolayı seçimden önce bir geçim ittifakı kurmakta kararlıyız. Gelin bir geçim ittifakı kuralım. Hayat pahalılığına, adaletsiz gelir dağılımına, üretmeyen ekonomiye, işsizliğe, ağır vergilere hep birlikte hayır diyelim. Toplumumuzun bu sebeple her kesimine sesleniyorum. Memurumuza, işçimize, sanayicimize, emeklimize, esnafımıza, işsiz gençlerimize, engellilerimize, kadınlarımıza, erkeklerimize, herkese sesleniyorum. Bütün STK'lara, sendikalara, partilere sesleniyorum. Gelin milletimizle el ele verelim. İnsanımızın ortak gündeminde buluşalım. Geçim ittifakından başka hiçbir şey konuşmayalım. Gündemi oyalayan gereksiz tartışmalara kesinlikle prim vermeyelim. İnsanımızın derdine hep birlikte tercüman olalım. Bir araya gelerek çözüm yolları arayalım. Milletimizin sorunlarını ülke gündemine taşımak adına yürüttüğümüz bu farkındalık kampanyası olan Geçim İttifakı'na görüşü ne olursa olsun bütün vatandaşlarımızı davet ediyorum. Cenab-ı Hak aydınlık, müreffeh, mesut günlerde bizi inşallah bir araya getirsin temennisiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bu çalışmalarımızın hayırlara vesile olmasını